Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi böyle bir yerde başladık. Bugün direktmen sıfırdan başlayacağız. Oynayacağız yani. Şimdi başladığımızda gördüğünüz gibi direktmen burada bir ev çıktı. Çok şanslıyız. Burada her şeyimiz var. Büyük ihtimalle buraya yerleşelim. Evet ya, buraya yerleşelim, olsun bitsin. Ev ihtiyacımızı karşıladık. Şuradan büyütürüz şurayı, hiç sorun olmaz. Ama gayet iyi zaten şu anlık. Nasıl giriliyor lan, çıkılıyor. Buradan girdik de biz. Çıkamıyoruz. Of, bu ne biçim ev ya. Neyse. Her şeyimiz var ya. Biz niye böyle şey diyoruz ki? Ya kırılsan artık. Tamam, güzel. Çok güzel. Sırada keseceğiz. Orayı büyüteceğiz. Zaten de taşlar var. Bakacağım. Şu taşı alayım. Taş diyorum. Bunlar ne lan? Burada arkadaşlar kıracağım şurayı. Kırıl lan. Kırıl. Bros. Neyse. La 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 la. Evet. Tamam. Şimdi şuradan çubuk yapalım. Çok iyi. Şuradan da balta şey. Her neyse işte, ne bileyim bundan. Şimdi şurayı kıralım bakalım şimdi ne var. Ama sonra içinde bir şey var mı? Yok ya, saçma şeyler var işte. Neyse. Hadi kıralım. Şimdi ben şurayı hızlandıracağım yaklaşık. Bakın. Arkadaşlar yaklaşık göstereyim hatta. Arkadaşlar yaklaşık şuradan aşağısı ve şurası, yani şurası tamamen dolacak. Bir sürü yani. Yani yaklaşık 4 9 tane stack 9 stack toplayacağız. Yarısını keseceğim, yarısını duraklatacağım, devam edeceğim. Çünkü video çok uzun olmasın diye. Neyse, o zaman onların hepsini toplayalım. Toplayalım gelelim. Büyük ihtimalle 30x hızlandırmış olarak izleyeceksiniz. Hadi devam edelim. Arkadaşlar sadece bir stack eksik, o da eksik olsun canım. O kadar neyse. Sırada bu evi, yani bu şeyi direktmen kıracağız. Tamam mı? Sonrasında da buradaki, sonra bakın şuradaki gördüğünüz gibi şuradaki yere evimizi kuracağız. Neyse. Kurduktan sonra işte ne yaparsak yapalım. Benim gördüğünüz gibi şu an baya bir az. O yüzden şuradan, nerede bu? Ay. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan şunları koyalım. Bunlar pişsin. Bunlar orada bir şey dursun. Biz de ne yapalım? Düşüneceğim. Biz de bari o sırada bekleyelim. Ne yapak başka yani. Ay ya. Sorun yok. Şimdi ya aslında oraya yapmak yerine şuraya mı yapsak? Yok ya. Evet, orayı büyütürüz. Şurayı da kırarız. Yok burası. Ya bilmiyorum ya, işte yaparız bir şeyler.
Buraya 1.3 dedim ama 2 nokta yaptım. İki katı sanırım yani. Çünkü baktım ki çok uzun sürüyor. O yüzden öyle yapmak zorunda kaldım. Neyse, bizim yatağımız nerede, yatalım biz. Ne oluyor lan? Olsanız ne yazar lan? Zombi olsanız ne yazar lan? Evet. Lan. Bunlar görünmez, anlamıyorum. Bunlar niye görünmez arkadaşlar? Bilenleriniz var mı aranızda? Lan oo, çok iyi. Tamam. Şimdi şuradakileri hemen bir alalım. Pardon, balta aldım sanıyorum. Çok iyi. Şimdi burayı hallettiğimize göre burayı biz piknik haline götüreceğim. Yani burada piknik olacak. Piknik yerimiz olacak. Şimdi gereksiz olan şeyleri atalım. Mesela bu gereksiz. At gitsin. Şey gereksiz. Sonra bu gerekli. Bunlar gereksiz mi? Yok yok, bunlar gereksiz değil. Dur.
Şu gereksiz. Sonra şu gereksiz. Bu da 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 gereksiz. Of tamam. Gereksiz olan şeyleri atıyorum. Şu. Bunlar şeyden. Bunlara gerek yok. Şirketlerimizi atalım. Ben gerek duymuyorum. Aa, şey yapabilirdim. Doğru ya. Neyse boş verin. Çabuk. Sırada şurayı halledelim. Bu arada arkadaşlar hedefimiz bildiğiniz gibi 200 abone. 200 abone olursak hedefimiz ne olacak derseniz merak edenler için söyleyeyim. 1000. Ne oluyor lan? Ay. Lan. Ağzına çarptım. Geldim. Şöyle yavaşça aldım. Oh. Kırılmazlık 2. Çok iyiymiş. Neyse. Şimdi şurayı halledeceğiz. Bundan önce ilk önce gidelim bir asıl yapacağımız yere. Yani buraya. Buraya o zaman ben bir iki burası 2x, hani 2x hızlandırma olacak. Bir o zaman evimizi yani yapalım.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben 2x demiştim, 2 kat demiştim ama bunu yaklaşık ne bileyim bir 30x veya 50 40 kat falan daha hızlı yapacağım. Çünkü video resmen tüm olarak bak şu an 40 dakika oldu resmen. Bu yüzden de böyle yapmak zorundaydım. Bu videomuz bu kadardı. Bildiğiniz gibi o gizemli kanal, yani bu kanalın video gelecek artık. 200 abone olana kadar öbür kanalım 200 abone olduğu gibi orada videolar gelmeye devam edecek. Tabii ki de. Ama o 200 abone olduğu zaman devam edecek ya. O zaman bu kanala devam edecek. Yani bu kanalda videolar atacağım. O şey olduğu zaman buraya genellikle Minecraft veya Roblox, Brawl Stars atacağım. Öyle ben atacağım. Öbür kanalıma ise sadece PUBG videoları atacağım. Bunu bildirmiş olayım. Hadi o zaman görüşürüz öbür Minecraft 2 Minecraft bölümümüzde.